Az önceki bir abi dedi ki yüz kırk kilo ben açım diyor. Göbeği var açım diyemez dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben bu toplumda bir cadık olmaz. Güzel kardeşim olmaz. yirmi senedir adam iktidarda. yirmi senedir. Bak Libya'nın halde olduğunu görüyorsun. Gitti Libya'yı kendileri de Müslüman kardeşleri savunmak için. Ya o ülke bir Filistin'i savunan bir devlet adamıydı. Filistin'i savunan adamdı. Beyrut'u ne hale soktular. Bunlarla işbirliği yapan Irak'ın aynısı. Biz niye komşularımızdan kötü olalım? Niye kötü? Sebebimiz nedir? Mezhep davasında. Aa şimdi İsrail'e meydan verdi. Haydi bakayım gitsin müdahale etsinler. Etsinler bakalım görelim. Yarın orada Suriye'yi de dağıtacaklar. Adamlar toprak genişlendiriyor.
İran'ı dağıtacak, Suriye'yi dağıtacak, her yeri dağıtacak, göreceksiniz.
Toprak genişlendiriyor. Yani ha?
Bunlar bir oyun oyun. Bizi oyuna çekecek.
Ya oyun ama.
Bizi oyuna çekecekler oyuna.
Ya oyun ama niye biz o adamları dağıtmasaydık oyun değil.
Göreceksin. Bak şimdi.
Uyumayın, çoktan çekildik bile. Ülke gitti gitti. Adama nasıl gitti? Madalyayı kime taktı Tayyip Erdoğan'a? O Büyük Orta Doğu eş başkanı madalyayı kağıtı kime taktı? Buna takmadı mı? Ne yaptı Tayyip Erdoğan? Küreci üs açtı. Ne yapıyor oradan abi? Türkiye'yi vuruyorlar. Suriye'ye kim askeri gönderdi? Bu gönderdi. Kim vurdu? Ali Babacan ne diyordu? Türk askeri gitti. İlk bomba düştüğü zaman sekiz buçuk milyon cepte. Para geldi mi? Gelmedi. Suriye'ye girdi. Şeyde ne oldu? Önce cemaatlere böldü. Cemaatler buna bağlandılar. Cemaatlerde bir dini şuur, İslam şuur, cihat şuuru yok. Hepsi bunun emrinde. Bak böyle şey olur, adam bana ne diyor? Ben Arnavutköy'ün imanı kurtardım diyor cemaate. Böyle şey olur mu? Bunlar hep şirktir.
Bir dakika.
Heh, bak.
Suriye'de Amerika'nın kaç tane üssü var?
Çok.
Türkiye'de İncirlik su.
Bir dakika, bir dakika. Kaç tane üssü var Amerika'nın?
İncirlik. İncirlik Suriye'de.
Suriye'de, Suriye'de. Ha, bilmiyorsan konuşma.
Oraya da yaptı. Yaptı hep.
Kaç tane biliyor musun? on beş tane üs kurmuş.
Ha.
Evet.
Hadi git bakalım yap müdahale.
Ne?
Kim götürdü oraya?
Yapamıyor.
Amerika'yı kendi Tayyip götürdü.
Zaten biliyoruz kimin getirdiğini.
Tabii ki.
Irak'a kim üs kurdu?
Biz uyuyoruz.
yirmi sene önce kadar Amerikan üssü var mı Irak'ta?
Yoktu.
Boş konuşmayın kardeşim. Bak memleket tehlike altında. İyi sahip çıkalım.
Biliyoruz, biz bunun farkındayız.
Birlik beraberlik olacağız.
Biz bunun farkındayız ama işte farkında olmayanlara söyleyeceğiz bunları.
Ondan sonra Amerikan'a şeye tezkere geç.
Söylüyoruz gerçi kimsenin, amcam bak söylüyorsun da kimsenin aklına girmiyor, kimsenin kafasına girmiyor.
Girmiyor niye? Bir dakika.
Nasıl oluyor? Ya
Niye biliyor musun?
Biz
tabii.
Bak böyle
altı insan.
Senin, senin anladığın
Bak bak.
böyle gözlük takmışlar.
doğru.
Beni iyi dinle.
Herkes gözlük.
Altı görüşlü parti nasıl birleşti? Bunlar da ben Saadet Partiliyim. Bu arkadaş başka parti. Nasıl birleştik biz? Bu tehlikeye karşı birleştik. Ama bizi ne yaptı adam? Ekonomi mekanomi bıraktı. Hücum ettiler. Cemaatler saldırdılar. Ne oldu? İşte hacılar hocalar dans ettiler. Ne oldu şimdi? Öldürüyor. Biz ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Ha burada taşta dua etsen ne olacak? Sen ne edeceksin? Karar alacaksın. Erbakan Hoca ne etti? bin dokuz yüz doksan altıda başbakan olamadı. İlk önce Türk askerini gönderdi Kudüs'e. Ne etti? Üstleri kapattı. Hoca ilk geldiği zaman hep böyle yapmıştı. Üstleri hep kapatmıştır. Üstleri kapattı, bu açtı. Ne etti? Bahçeli'yle birlikte açtılar. Türk askeri tamamen Türkiye'den gidiyor bunlar silahlar. Ne etti? Bütün her taraf işgal edildi. Evet, Türkiye'ye gitti. Topraklar satıldı. Topraklarımız satıldı. Biz ne yapıyoruz bugün? Kime karşı? Amerikan doları parçasına kağıda çalışıyoruz. Değil mi?
Taşıma.
Ne?
Dolar taşıma cebinde.
Taşıma.
Şu anda diken üstündeyiz zaten burada. Milleti galyana vermeyin yanına yere.
Bırak. Galyana veriyorsun tabii ya.
Doğruyu söylüyor hemşerim, doğruyu.
Saadet Parti demiş evlerine. Onu Türkiye nereye satıldı bana gösterir misin? Nereye satıldı? Ya bırakın bu ayakları ya.
Göktürk'te, Göktürk'te. Bak git bak. Göktürk'te Yahudiler Abdülhasit Şen'le sattı. Abdülhasit Şen'le git bak giremiyor içeriye.
Sen iki, Sen iki binden önce çöp, çöp tenekesi yanında hiç ekmek görüyor muydun?
Heh.
iki binden önce.
Niye?
Görüyor muydun?
Göremiyoruz.
Şimdi ekmek dolu çöpün kenarı.
Vardı, yine vardı. Yine vardı, vardı.
Ya bırak bu ayakları ya.
He, bırak sen bakma. Hepsini bu adam yaptı. Ne yaptı bak şimdi? Şimdi sen bayansın. İstanbul Sözleşmesi'ne göre diyelim ki sen bana iftira attığın zaman ben sekiz on sekiz yıl ceza yiyeyim. Evde hanım bana dedi ki benim Osman beni rahatsız ettiği zaman var ya ben evde uzaklaştırıyorum. Bunu kim çıkardı, bu çıkardı. Ne oldu bu sefer? Kadın cinayetleri çıktı. Sen şimdi bir erkeksin. Diyelim ki hanımını seni bıraktı gitti bir erkeğinden geziyor. Sen ne yapıyorsun bu zaman? Kadını öldürüyorsun değil mi? Ne yapmış oldu? Önünü açmış oldu. Biz hiçbir zaman İslam tarihinde kadın ölmemiş. Bunun zamanında işte okula bakıyorsun, çocuklarına hangi eğitim veriyorlar? Hepsi çocuklar böyle. yirmi yıl önce böyle yoktu. Ben de liseyi bitirdim. O zaman bayanlar pantolona girmiyordu. Şimdi bakıyorsun. Tabii. Milli Eğitim Bakanı kime vardı kardeşim?
Tayyip olmadan önce ne yiyordun sen?
Bak, ne yiyordum? Her şey vardı.
Yoktu, yolun yoktu, şeyin Hastaneye giriyordun, rehin alıyorlar, dayak yiyordun.
Nerede yoktu? Nerede yoktu? Nerede yoktu? Nerede He, nerede?
Rehin alıyorlar, hastanede dayak yiyorlardı.
Şimdi
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Hastane yoktu, o bu yok, şu yok diyordu. Ama ahlak vardı, ahlak.
Hepsi bu yaptı.
Namus vardı, namus. Tabii ki. Ya ben onun suçu bunu
Ahlak insanların suçu.
Bunların hepsi senin benim vergimle yapıyor abi. Bunlar hepsi senin benim vergimle yapıyor. Hastane yoktu diye. Hastane yok diye şey yok abi. Yapacak abi, adam Cumhurbaşkanı abi. Adam Cumhurbaşkanı yapacak abi. Senin benim ver vergimle yapıyor bunları.
Ben şey diyeyim.
Senin benim vergimle yapıyor.
Yapacak değil ya.
Bir şey soracağım abi. Asgari ücret kaç? Asgari ücret kaç para abi? Asgari ücret kaç para? on bir dört yüz. Abi
Açayım randevuyu bak tam yirmi gün sonrasını. Abi bak en nabız gireyim göstereyim almışım.
Allah'a şükür.
Randevuyu ne zaman aldım?
Allah'a şükür edin. Tamam bak. Bütün bütün dünya
Hastane var, ben hastaneye gidemiyorum. Neye yarar? Gidemiyorum.
Ya beraber gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Buyur. Hadi gir koluma girelim. Tamam gir koluma girelim. Hadi gidelim. Ya boş yapıyorsun abiciğim.
Allah var, her şeyi görüyor kardeşim.
Gel gidelim.
Tayyip'in suçlamanın bir anlamı yok.
on bir dört yüz asgari ücret adam sekiz milyar kira veriyor abi. Bunun yemeği var, gıdası var, çoluğu var, çocuğu var. Bu adam şimdi atıyorum asgari ücretli adam sekiz milyar bu adam kira veriyor.
Asgari ücret on beş bin lira maaş alıyorum yetmiyor. Ne asgari ücretinden bahsediyor? on beş bin alıyorum yetmiyor.
Belli bir kesimde yetiyor diyor.
Yetmiyor. Hani gelsin göstersin
Ya yetiyor nasıl biliyor musun? Babaların evi varsa, babaların evinde yaşıyorsa.
Şimdi bu emekli maaşları niye bu yarı yarıya çalışana vermiyor, çalışmayana vermiyor? Neden? Şimdi yedi buçuk milyon alsan, yedi buçuk milyon alsan geçinebiliyor musunuz? Ben çalışıyorum bak şimdi. Niye öbürlere veriyor, niye çalışmayanlara vermiyor?
Ama Şöyle diyorlar, çalışıyorsa emeklinin paraya ihtiyacı yok.
Neden? Nasıl yok ya? Kira on beş milyon, elektrik su yedi buçuk milyon neyime yetiyor? Milleti kandırıyor, kandırıyor, ondan sonra tamam. Emekli gidecek, o çalışmayan emekli gidecek kahvede keyfine bakacak. Ben de çalışacağım aslanlar gibi yedi buçuk, o da çalışmayacak para alacak. Öyle bir dünya var mı? Öyle bir dünya var mı?
Kime yetecek?
Öyle bir şey var mı kardeşim?
yedi bin beş yüz emekliye adam ev kirası verecek. Ev kirası olmuş on, on milyar on iki bin lira. Şimdi elektrik bu adam ne yiyecek?
Onu da şöyle bir çözüm bulmuşlar. Emekli İstanbul'da Geçinemiyorsa İç Anadolu'ya gitsin, orada ev tutsun.
Tabii kendisi gitsin, ondan sonra biz arkasına gideriz. O geçsin, onun arkasına gideceğim ben.
Millet diyor.
Ha şimdi diyor ki bilmem. Ya öyle bir şey olur mu kardeşim ya? Öyle bir şey olur mu?
Bizim yaşama hakkımız yok mu? Bir insanca yaşamayalım.
Diyorlar ki hastanede şu yoktu bu yoktu. Ben mesela ben seksen sekizde iç kazası geçirdim. Hastaneye gitti, hemen bize baktılar. Sonra neydi? İlaç yok, şöyle vardı. Kuyruğa gidiyorduk ama bu S S K'nın kendi ilacıydı. Böyle diğerler böyle açılmamıştı. Herkes böyle evrak da biliyorsun öyle yoktu ama ilacı alıyorduk. Mesela sabah gidiyorduk kuyrukta herkes bu yana oraya. Ama şimdi evde rehin kaldık. Ha şimdi ilaç var. O S S K'nın ilacını fabrikasını kapattı bu. Ne etti bizi? Yabancıların kucağına oturttu.
Ya kardeşim, Bugün bugün bir Suriye'nin altındaki arabalar kardeşim yeminle en az üç trilyon.
bak bak.
Şuradan tut Şirindere'ye kadar git, hepsi onların. Hepsi onların. Vergi vermiyor, bir şey vermiyor.
Aynen Onları vergi
e nasıl olacak bu iş?
Bak, ben sana diyeyim.
Bu adam yeter saat sekiz ondan sonra kahve keyfine bakar.
Bakın arkadaşlar, bunlar bugün bu ilaç benim özel hayatımdır.
Aynen öyle.
Bunları bir gün kullanmazsam benim hayatım bitiyor. Bugün doktorda izin almıştım, çalıştığım yerde fabrikada izin almıştım. Zorla gelmiştim, doktor bu ilaçları yazmamış, yazmamış. Yazmamış, bu ilaçları bir gün bana vermemiş. Düşün.
Parayla mı aldın?
Almadım. Beni aldım. Sadece sadece bu, bu ilaç tek altı yüz milyon. altı yüz milyon sadece bu.
altı yüz yedi yüz üstü mü?
Abi alamıyorum ki, neyini alayım? Sadece tek bu bu.
Evet.
Kan sulandırıcı. Bu olmasa benim hayatım bitiyor. Bugün bu altı yüz elli milyon alamadım. Hani bunu parayla alsam iki buçuk milyar para yapıyor.
Evet, doğrudur.
Cebimde de yok, alamadım. Nasıl alayım ben?
Sen ne yapacaksın? Türkiye Cumhuriyeti kimliği değiştireceksin. Yabancı kimliği olacaksın, bedava yaşayacaksın.
Biz Araplar gibi yaşamıyoruz. Biz Arap gibi yaşam, bizim insan haklarımız yok Türkiye'de. Hiçbir insan haklarımız
Evet,
Şöyle dedin ya amcam. Suriyeliyim dedin yani, Suriyelilere laf attın. Şimdi Suriyeliler savaştan çıktı geldi. Filistinler de savaştan çıkıp gelse onlara da böyle cümleler kuracak mısın?
Hayır.
Şimdi ha, Suriye başka, Filistin başka. Bak Suriye'nin başına bombayı bunlar attılar. Bak bak. Bak Suriye'nin başına, çünkü Büyük Orta Doğu projesi, tamam mı? İsrail'in projesi var. Nil'den Fırat'a kadar. Burayı alacak. Mesela büyük ihtimalle orada deprem oldu ya. Depremde belki gaz çıkarakan patlattılar. Bu da olabilir. Çünkü biz uyuyan bir milletiz. Bu bir hastalık çıkardılar. Çoğu kişi neydi işte korona morona. Bu da bir uydurmasyon. Kafasına insanın bazılarını hasta bazılarını öldürdüler. Bu da yapıyor. Çünkü neden? Senin bir şeyin yok. Türk milleti olarak biz adımız Türk. Ha, hiçbir şey yaramıyoruz. Hangi ilacımız var? Yabancının. Hangi arabamız var? Yabancıların. Bizim neyimiz var? Şu telefonu bile yapamayan bir aciz milletiz. yirmi yıldır. Neyine gurur duyuyorum bu ülkenin be?
Ama İHA var, TOGG var diyorlar.
Ne var?
İHA ve TOGG.
Ya onlar da ya satıldı. Onlar da bak Erbakan Hoca bunu yaptı. Hep bu adam sattı.
Selçuk Bayraktar yapıyor İHA ve SİHA'ları.
Ya, o da hepsi ne ya, sadece yazılımını yapıyor. Adam şeye niye gönderiyor? Bazı ülkeye gönderiyor. Niye şeye göndermiyor Kudüs'e? Ama Suriye'deki muhaliflere gönderdiler. Bedava verdiler. Oraya niye vermiyor? Ha bunu hep Yahudinin eline geçirdi. Bugün Türkiye'de bizim bir şeyimiz yok. Bütün bankalar hepsi Yahudi'ye çalışıyor. Biz uyuyoruz.
Son bir sorumu sorayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşına kırk üç bin T L zam geldi. yüz seksen üç bin T L oldu. Ne düşünüyorsun?
Onun maaşı az ona göre. O, o götür, götürdükleri çok. O ne? Ona, o Vahabi dişimizde saçımın kılı bile değil o. O götürdükleri o, o ona bak sen.
yüz seksen üç bin T L az mı?
Ya ona göre o, bu, bu şey böyle böyle saçının bir teli değil.
He, o bitti, onu götürdüklere bak sen.